Düzgün B manyetik alanlarında bulunan XYZ çubukları V hızıyla çekiliyor. Buna göre çubukların XYZ uçlarında yük işareti nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iletken teller manyetik alanlı bölgedeyken manyetik kuvvete maruz kalan yükler bir tarafa kuvvetin etkisiyle kaçışıyorlar ve bu şekilde bir yük dağılımı gerçekleşmiş oluyor. Bize XYZ uçlarındaki yük işareti sorulduğu için telimiz, iletken telimiz aşağı yöne çekilmiş. Baş parmağımız aşağıyı gösterdiğinde manyetik alanda içeri doğru dört parmağımız içeriği gösterecek. Avuç içi artı yüklerin, avuç içinin tersi de eksi yüklerin kaçıştığı bölgeyi gösterdiği için X kısmında eksi yük birikmesi oldu. Diğerine baktığımızda Y teline baktığımızda iletken telimiz sola doğru çekilmiş, baş parmağımız solu, dört parmağımız manyetik alanı dışarıyı gösterdi. Avuç içi artı yüklerin kaçıştığı yeri, tersi de eksilerin kaçıştığı yeri gösterdiği için Y kısmında arkadaşlar artı yük birikmesi gerçekleşti. Gelelim diğer bir kısma. Manyetik alanlı bölgede hızımız yani hareket yönümüz manyetik alanla aynı yönde ise burada arkadaşlar herhangi bir yüklenme olmaz. Çünkü manyetik kuvvetimiz burada sıfırdır. Manyetik kuvvet sıfır olduğu için burada her taraf nötr bir şekilde kalır. Ondan dolayı da her tarafı nötr olduğundan dolayı cevap E seçeneği doğrudur deriz. Eşit uzunluktaki KL, LM iletken telleri birleştirilip L noktasından şekildeki V hızıyla çekiliyor. KL arasında oluşan potansiyel fark 4 volt olduğuna göre KM arasında oluşan potansiyel fark kaç volttur şeklinde, V'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alanlı bölgede hareket ettirildiğinde buradaki iletken telimiz manyetik kuvvetin etkisiyle burada bir üreteç vazifesi görmüş oluyor iletken telimiz ve üretecin EMK'sı bavul yardımıyla yani B çarpı V çarpı L yardımıyla bulunuyor. Dik değilse de arkadaşlar hareket doğrultusuna tel burada sinüs alfası yani dik bileşeni kullanılmış oluyor. O halde bakın burada V hızıyla çektiğimiz aslında bütün çubuğu V hızıyla çekmiş oluyoruz. Bu tarafı da V hızıyla çekiyoruz. Alt tarafı da V hızıyla çekmiş oluyoruz. Şimdi BVL çarpı sinüs alfayı kullandığımızda arkadaşlar buradaki açımız 53 derece. O zaman 4V dediğimiz gerilim B'miz B, V'miz V, L'miz L yine eşit uzunlukta olduğunu söylemiş ve sinüs alfasını aldığımızda 0.8, sin 53 0.8 olduğu için 0.8 bavul 4V'ymiş arkadaşlar. Diğerine baktığımızda o zaman LM arasına bakarsak EMK LM eşittir diyoruz. B'miz B, V'miz V, L'miz L uzunluğunda ve dik olacak şekilde arkadaşlar çekildiği için.
ya da 1 dediğimizde 0.8 4V ise burada 1 arkadaşlar 5 volt olmuş oluyor. 5V olmuş oluyor. O zaman haliyle bunlar üreteç vazifesi gördüğü için bakın burada sağ el kuralına göre sağa doğru çekilmiş. İçeri doğru manyetik alan var. O zaman avuç içi yukarıda artıların biriktiğini, burada da eksilerin biriktiğini gösteriyor. Aynı şey buradaki alt kısım için de geçerli olmuş oluyor. Yani şöyle bir üreteç olmuş oluyor aslında. Artı eksi, sonra burada artı eksi şeklinde. Buranın arkadaşlar bana 4V olduğunu vermiş. Ben burayı 5V buldum. Tel bu şekilde bükülmüş ve iki tane üreticimiz seri ve düz bağlanmış. Şimdi baştan sona KM arasındaki gerilimi soruyor, potansiyeli soruyor. O zaman KM arasında seri ve düz bağlı iki tane üreticimiz olduğu için toplamı EMK KM eşittir 9 volt şeklinde, 9V şeklinde bir gerilime sahip olur. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğrudur. Eşit bölmeli iletken KL çubuğu O noktası etrafında omega açısal hızıyla sabit açısal hızıyla döndürüldüğünde OL arasında oluşan potansiyel fark V olduğuna göre KL arasında oluşan potansiyel fark kaç V olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar haliyle burada bir nokta etrafında dönen iletken bir telimiz var. Bunun oluşturduğu EMK değeri B çarpı ortalama hız V bölü 2 uç kısmına V dersek ortalama hız çarpı L ile bavul yardımıyla bulunmuş oluyor. O halde biz bunların dönme yönüne baktığımızda arkadaşlar bunun tam orta noktasının hızına V dersek bunun orta noktasının hızı 3V olmuş oluyor. Çünkü yarım birim uzaklıkta, 1,5 birim uzaklıkta yine yarıçapla orantılı bir şekilde burası da 5V olmuş oluyor. Bu kısımda arkadaşlar bu yönde V hızıyla dönmüş oluyor. Şimdi sağ el kuralına göre arkadaşlar manyetik alan dışarı yönde sağa doğru hareket ettiriyoruz. Avuç içi artı yüklerin, yani aşağıda artılar yukarıda eksiler birikiyor. O zaman şuradaki üreteçlerimiz aşağıda artı yukarıda eksi biriktiği için ilk D olan kısmımız aşağıda artı yukarıda eksi demiştik. Eksiye artı, şöyle diğer D'mizde eksiye artı, diğer D'mizde arkadaşlar şurası da eksiye artı şeklinde seri ve düz 3 tane üreteç olmuş oluyor şu kısmı. Yine buraya baktığımızda da diğer kısmı da sağ el kuralına göre aşağı yönde baş parmağımızı gösterdiğimizde dışarı doğru da manyetik alan varsa burada artılar, burada eksiler birikecek. Yani önce artı sonra eksi şeklinde böyle bir üreteç olmuş oluyor. Ve bavullarını yazdığımızda arkadaşlar ortalama hızdan yararlanıp bu bir bavul, bu 3 bavul, bu da 5 bavul olmuş oluyor. Bu da yine bir bavul olmuş oluyor. Yani OL arasına 1V dediği için buranın EMK'sı gerilimi 1V ise burası da bir bavul olduğu için 1V, burası 3 bavul olduğu için 3V, burası 5 bavul olduğu için 5V. Yani 1, 3, 5 şeklinde eşit uzunluktaki tellerin gerilimlerinin bu şekilde olduğunu söyleyebiliyoruz. Bize ne sorulmuş? KL arasındaki potansiyel fark sorulmuş. Yani baş ile son arasındaki kısım sorulduğu için Bu iki nokta arasındaki potansiyel fark EMK KL diyelim. Kaç voltluk kaç V'lik değeri eşit? Bakın bu seri ve ters olduğu için bu ikisi birbirlerini götürdü. Geriye 3, 5 daha 8V'lik bir gerilim kalmış oldu. Yani KL arası 8V'lik bir potansiyel farka sahiptir deriz. Üzerinden I akımı geçen iletken X teli ve iletken Y halkası şekildeki gibidir. Buna göre Y halkası içinden geçen akı niceliklerin hangilerinin artmasıyla artar? Akı manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı arkadaşlar. Belirli bir yüzeyden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısına akı diyoruz. Akı fi ile gösteriliyor ve B çarpı A'ya eşit, yani manyetik alanla alanın çarpımıyla akı elde edilmiş oluyor. Şimdi akım geçen bu telimiz çevresinde manyetik alan oluşturuyor ve bunun içerisine şöyle içeri yönde bir manyetik alan etkisi oluşturmuş. Şimdi bu manyetik alanla halkanın alanını çarptığımızda buradaki akıyı bulmuş oluyoruz. Akıyı artmasıyla hangileri artırır diye baktığımızda I akım şiddeti. Şimdi akım şiddeti artarsa arkadaşlar buradaki manyetik alan artacak. Manyetik alan artacak. Bunun içerisinden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısı yani akı artacak. 2. R halkanın yarıçapı. Halkanın yarıçapının artması, alanın artması, alanın artması da akının artmasını sağlayacak. Doğru. 3. D tel ve halka arasındaki uzaklık. Tel ve halka arasındaki uzaklık artarsa manyetik alan şiddeti daha uzağa gittiğinde arkadaşlar bu tel haliyle ne olacak? Manyetik alan etkisi azalmış olacak. Manyetik alan azalırsa haliyle akımız da azalmış olacak. Bize artınca artanı sorduğu için burada uzaklığın artması ile akı azaldığı için bu olmaz. Cevap bundan dolayı 1 ve 2 C seçeneği doğrudur. İletken bir çerçeveden geçen akının zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre 1-2-3 bölgelerinde oluşan indüksiyon EMK'sı nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akının zamanla değişim grafiğinden eğimden yararlandığımızda eğim eşittir tanjant alfa. O da karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olduğu için delta fi bölü delta t, yani akının birim zamandaki değişimini verir. Bu da EMK'yı bize veriyor. İndüksiyon EMK'sını verdiği için eğim birinci aralıkta eğim arttığından dolayı indüksiyon EMK'sı artar diyeceğiz. İkinci aralıkta ise eğim sabit olduğu için indüksiyon EMK'sının sabit söyleyebiliyoruz. Yine üçüncü aralıkta eğim sabit olduğu için yine indüksiyon EMK'sı sabit diyeceğiz. Bunları sağlayan burada B seçeneği doğrudur. Sayfa düzleminde bulunan XY tellerinden sırasıyla I1 ve I2 akımları geçmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar I1 akımı geçen tel burada çerçevemizin içerisinde sağ el kuralına göre dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor. B1 dışarı yönde. I2 akımı geçen tel de burada sağ el kuralına göre içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. B2 de içeri yönde dedik.
Şimdi burada indüksiyon akımının oluşması için arkadaşlar akının yani manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısının değişmesi lazım. Burada net manyetik alanın hangi yönde olduğu önemli değil. İçeri olsun veya dışarı olsun yeter ki manyetik alan değişsin. Yani çerçeve içerisinden geçen manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısını değiştirdiğimizde indüksiyon akımı elde ediyoruz. Ve artarsa ters yönde, azalırsa aynı yönde alarak Lenz kanunundan yararlanıp manyetik alanın indüksiyon akımının yönünü buluyoruz. Şimdi I1 akımı artırılırsa, I1 akımını artırdığımızda dışarı yönde manyetik alan artıyor arkadaşlar. Manyetik alan artınca dışarı yönde artanın tersi yönde alıyoruz. Yani içeri yönde alıyoruz. Baş parmağımız içeriği gösteriyor. Baş parmağımız içeriği gösterdiğinde dört parmağımız bükülmüş, dört parmağımız saat yönünü gösteriyor. Yani iki yönde bir indüksiyon akımı oluşuyor. Doğru. I2 akımı azalırsa çemberden bir yönde indüksiyon akımı oluşur. I2 akımı arkadaşlar B2 manyetik alanı oluşturuyor içeri doğru ve azaldığı için içeri yönde alıyoruz. İçeri yönde baş parmağımızı gösterdiğimizde bükülmüş dört parmağımız yine saat yönünde yani iki yönde bir indüksiyon akımının oluşacağını söylüyor. O zaman 2 yanlış. I1 artırılırken I2 azaltılırsa I1 artırılırken arkadaşlar I1'i artırıyoruz yani dışarı yöndeki artıyor. I2'yi de azalırsak içeri yönde azalıyor. O zaman demek ki her ikisi aynı yönde bir etki yapıyor. Yani dışarıya olanın artması ters yönde yani içeri doğru almamız demek. İçeri yöndekinin azalması da yine içeri yönde almamız demek. Her ikisinin etkisi içeri yönde olduğu için baş parmağımızı içeri tuttuğumuzda bükülmüş dört parmağımız yine saat yönde yani iki yönde bir indüksiyon akımı oluşacağını gösterdiği için burada akım oluşmaz dediği için yanlış cevap. Bundan dolayı A seçeneği doğrudur. P ve S bobinleriyle şekildeki düzenek kurulmuştur. Buna göre işlemlerinin hangileri yapılırsa S bobininde ok yönünde I akımı oluşur. Yani indüksiyon akımı oluşuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üreteç yok. Tabi burada indüksiyon akımının oluşması için manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısının yani akının değişmesi lazım. Burada akıyı değiştirecek etki de yan taraftaki üreticimizin burada oluşturduğu akım sayesinde bakın I akımı geçiyor. Sağ el kuralı yardımıyla bükülmüş dört parmağıyla arka parmağımızda bu akımı kavruyoruz. Baş parmağımız bu yönde bir manyetik alan oluştuğunu gösteriyor. Bu manyetik alan sanki NS kutuplu bir elektron gibi çevresinde bu yönde sağdaki düzeneğimizde doğru bir manyetik alan oluşturmuş oluyor. Tabi bu manyetik alanın olması yeterli değil, değişmesi lazım arkadaşlar. Akı değişimiyle indüksiyon akımı oluştuğu için buna göre 1. R direncinin büyüklüğünü artırmak. Arkadaşlar buradaki direncin büyüklüğünü artırmak veya azaltmak burada zaten indüksiyon akımı oluşmamış. Oluşursa buradaki akımı etkileyen bir faktördür. Ama akım oluşmasını etkileyen bir faktör değil arkadaşlar. Akımın oluşması için burada akıyı değiştirmemiz lazım. Manyetik alan kuvvet çizgilerinin sayısını değiştirmemiz lazım. Onu değiştirecek etki bu da olmadığı için 1 olmaz. 2. X reosta sürgüsünü ok yönünde çekmek.
Reosta sürgüsünü sağa çektiğimizde burada direncimiz ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Direnç artarsa akım azalıyor. Akım azalırsa manyetik alan azalıyor. Lens'e göre azalanla aynı yönde baş parmağımızla manyetik alanın yönünü gösterdiğimizde üstten içeri girecek şekilde dört parmağımız bir akım oluşturuyor ve arkadan dolanıp buradaki belirtildiği yönde bir akım geçiyor. 2 olur. 3. Kapalı olan A anahtarını açmak. Kapalı olan A anahtarını açtığımızda arkadaşlar ne olacak? Akım var iken sıfırlanacak. Sıfırlanınca manyetik alan çizgilerin sayısı sıfıra kadar ince için akı azalacak. Akı azalınca yine aynı yönde, bakın akı azalınca aynı yönde manyetik alanı düşünüp baş parmağımız yine solu gösterdi. Bükülmüş dört parmağımız yukarıdan üstten içeri girecek şekilde bir akımın oluşmasını, o da ok yönde bir akımın oluşmasını sağlayacağı için cevap 2 ve 3 burada istediğimiz durumun ok yönünde akımın oluşmasını, indüksiyon akımın oluşmasını sağlar. Şekildeki bobinden ok yönünde öz indüksiyon akımı geçmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Öz indüksiyon akımının oluşması için arkadaşlar akımın, yani devre bir elektrik devresi olacak. O devrede akım değişecek. Bakalım akımı değiştiren etkiler hangileriymiş diye. Şimdi şekilde üreticinin artı kutusundan akım çıkıp böyle dolanıp düzenekte bir akım döngüsü var mı? Var. Reosta sürgüsü bir yönünde çekilmeli. Şimdi reostayı bir yönünde çekersek arkadaşlar ne olacak? Buradaki direncimiz, kullandığımız direnç bu kadar. Bu direnci azaltmış oluyoruz. Direnç azalırsa haliyle akım artacak devrede. Devrede akım artarsa ok yönünde bir akım geçiyor. Ok yönündeki akım artarsa arkadaşlar o ters yönde lense göre bir akım oluşuyor. Kendini doğuran sebebe karşı koyacak yönde olmuş oluyor. O zaman ok yönünün tersi yönde bir öz indüksiyon akımı oluşuyor. O zaman öz indüksiyon akım bir yönünde oluşmuş oluyor arkadaşlar. Reostanın sürgüsünü bir yönde çektiğimizde ok yönünde öz indüksiyon akımı oluşmaz. Yani demek ki ters yönde oluşacağı için bir yanlış. 2. Reostanın sürgüsü iki yönde çekilmeli. Reostanın sürgüsünü iki yönde çektiğimizde direnç artacak. Direnç artınca akım azalacak. Akım azalırsa azalanla aynı yönde, yani ok yönünde bir indüksiyon akımı oluşacak. Öz indüksiyon akımı oluşacak. Bu olur. X anahtarı açılmalı. X anahtarını açtığımızda akım varken akımı sıfırlıyoruz. Yani akımı azaltmış oluyoruz. Buradaki akım bir süre sonra sıfıra iniyor. Akım azaldığı için devrede azalanla aynı yönde, yani ok yönünde, yani akımla aynı yönde bir öz indüksiyon akımı oluşuyor. Bu da yapılmalıdır. O halde cevap E seçeneği doğrudur.